Merhabalar dostlarım. Bu yayınımızda her mahlukatın yapısına, yani fıtratına göre farklı formlarda oluşturulmuş vücudu meydana getiren bileşenlerden bahsedeceğiz. Bunlar insanda birbirinden en net şekilde ayrılmış ve tanımlanmış olan ruh, nefis, fiziksel beden ve cüz-i iradedir. Biz sadece dokunup gözle görebildiğimiz fiziksel bedeni biliyor ve ancak onun özelliklerini tanıyıp anlayabiliyoruz. Diğerleri ise enerji formundadır ve bunların fiziksel bedenin üzerine yapılanması şu şekildedir. Bedenin hemen dışında onu bir kılıf gibi saran nefsimiz vardır. Aynı şekilde nefsi çepeçevre kaplayan cüz'i irademiz söz konusudur. Onun da üstünde, yani en dışta ruhumuz mevcuttur. Bu yapıların beden üzerine yerleşim sırası çok önemli prensipler ve çok derin bir ilme tabidir. Bunlardan yeri geldiğinde olabildiğince sade bir şekilde bahsedeceğiz. Çok kısa olarak sahip olduğumuz öğelerin, yani bileşenlerin temel fonksiyon ve özelliklerine değinecek olursak. En dışta enerji formunda olan ruhumuz bedene entegre olmakla birlikte irade kullanımı olarak ondan tamamıyla bağımsızdır. Yani serbesttir. Ruh hiçlik aleminde Yüce Allah'a itaat edip teslim olduğu için içinde bulunduğumuz varlık, yani madde aleminde de günahlardan uzaktır. Bundan dolayı her şeyiyle fizik vücudun birebir özdeşi olan ve tamamen onunla beraber hareket eden nefsin hiçbir yanlışına eşlik etmez. Böyle bir durum oluşacağı zaman ruh derhal tüm bileşenlerden, yani bedenden ayrılır. Günahı fiziksel beden ve nefis birlikte işlemiş olurlar ve işte bundan dolayı da ahirette bu ikisi, biri maddi, diğeri manevi olmak üzere birlikte azap çekeceklerdir.
Günahkar insanın itaatkar ruhu ise ebediyen Araf'ta kalır ve azap görmez. Nefis ruhun tersine fizik vücutla tamamıyla birleşiktir, ona hapistir. Uyku dışında asla ondan ayrılamaz. Uyku esnasında Yüce Allah nefsi bedenden ayırarak onu berzah alemine götürür. Tüm rüyaları nefis görür. Negatif bedenin ya da enerjinin, yani şeytanın bizimle uğraşamadığı tek durumdur uyku hali. Ancak bu varlık zaman zaman gördüğümüz rüyalara müdahale edebilmektedir. Uykuya daldığımızda Yüce Rabbimiz ruhumuzu da bedenimizden ayırarak onu ruhlar alemine alır ve uyanma aşamasında tekrar fiziksel bedenimize dahil eder. Normalde uyku hali dışında ölen bir kimsenin ruhu Azrail'in yardımcı melekleri tarafından 7 gök katını 7 günde aşmak suretiyle ruhlar alemine çıkarılır. Cüz-i irade ise çok farklı bir durum ve yapıdır. Onun varlığı ve işlevi o kadar önemli ve can alıcıdır ki belki de her şey onunla başlar ve onunla biter. Neden mi? En büyük sınavımız olan nefsimizi ancak onunla dizginleyip onun sayesinde mertebeler kazanarak emmare seviyesinden kurtulabiliriz. Keza kalbimiz, bilhassa cüz-i irademiz ve onun karar yani yönelimleriyle halden hale geçer. Yani siyahlara bürünmüş kalp adım adım beyaza yaklaşır. Ya da bunun tam tersi söz konusu olur. Burada önemli olan cüz-i iradenin nefsin telkinlerine değil, ruhun fısıldamalarına teveccüh etmesidir. Diğer bir deyişle ruhun etkisinde kalabilmesidir. Değerli dostlarım, konular biraz ağır ve alışılmışın dışında olduğu için sizleri fazla yormamak adına bugünlük anlatacaklarımı bu kadarla sınırlamak istiyorum. Önümüzdeki günlerde bu açıklamalarımı baz alarak çok daha sıra dışı ve ilginizi çekeceğinden emin olduğum konuları sizinle paylaşıyor olacağım.
Sorgulamaktan asla vazgeçmediğiniz ve derinlere inmekten hiçbir surette korkmadığınız ilim, bilgi ve azim dolu günler diliyorum. Güzelliklerle kalınız.